Anne anne bana kek versene.
Tamam oğlum veriyorum. Bir saniye. Gel otur hadi kekini ye.
Tamam. Tamam anne.
Şu televizyonun sesini biraz kısar mısın Utku ya? Başım ağrıdı.
Tamam anne. Hemen. Anne bunun sesi mi bitti? Anne kısılmıyor sesi. Pili mi bitti bunun?
Ya pili bitmiştir ya şarjı bitmiştir Utku.
Heh sonunda, sonunda kısıldı be. Şöyle kıs kıs kıs. Benim kekim nerede anne?
Ne demek kekim nerede ya? Yiyip yiyip kekim nerede diyorsun ya?
Ya anne kek falan yemedim ben.
Nasıl yemedin oğlum? Şimdi koydum ya önüne.
Yo ben kek falan yemedim. Ya anne sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Hani kek?
Oğlum ben senin önüne koydum keki.
Ya anne bari bana cips ver ya.
Tamam al.
Ya.
Cips vereyim sana. Al. Dur başlamadan önce git şu perdeyle camı kapat. Top oynarken her yeri bozuyorsun ya.
Ya tamam anne ya. Ya of anne ya. Anne bu cam da kapanmıyor. Anne bu cam niye kapanmıyor?
Kapanır biraz zorla.
Kapandı.
Heh.
Şimdi şöyle. Kapandı. Perdeyi de şöyle. Heh. Anne benim cipsim nerede? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bak oğlum. Sinirlenmeye başladım UYGAR. Yiyip yiyip ondan sonra cipsim nerede, kekim nerede diyorsun bana.
Anne ben oraya gittim. Cipsim yok. Hani kekim nerede benim? Hani cipsim nerede benim?
Oğlum bak kekini de cipsini de sana verdim. Bunları kim yiyecek evde biri yok ya senden başka.
Ya tamam anne ya. Ver su ver ya.
Sen yedin onları.
Koşturmaktan bıktım bıktım ben.
Sen yedin onları.
Ben yemedim.
Sen yedin.
Ben yemedim.
Sen yedin.
Yemedim.
Yedin.
Ya anne koşturmaktan yoruldum bari şu, şu suyu ver ya.
Oğlum bak.
Anne be- hani benim kekim hani benim cipsim?
Oğlum bak. Keksin, kekini de cipsini de sana verdim. Ev verdim.
Vermedin. Vermedim.
Evde kimse yok ya senden başka. Kim yiyecek bunları?
Anne ben yemedim.
Oğlum bak keki koydum yemedin dedin. Cipsi koydum ben yemedin de, dedin. Ama bunları senden başka yiyecek kimse yok.
Ya tamam anne ya koşturmaktan bıktım bari su ver ya.
Al suyunu iç.
Of anne ya.
Kapıyı açmayı düşünmüyor musun sen?
Of anne ya. Of anne ya tamam ya.
Hadi çabuk. Evet git bakalım.
Aa Ecem abla.
Sonunda gelebildiniz.
Aa Ecem abla. Hadi gelin gelin. Ben bu evde çok garip şeyler oluyor ya. Ne oldu ne oldu? Bu sefer de su gitmiş.
Ne?
Ya anne kesin yalan atıyor bu. Ben orada su olup olmadığını sen kesin, kesin bizi birazdan kandıracaksın o yüzden öyle yapıyorsun.
Hayır. Burada cips var.
Bize sen yalan atıyorsun. İnanmıyoruz.
Cips vardı o da gitti. Kek vardı o da gitti.
Doğru söylüyor bu arada.
Her şeyim gidiyor ya.
O bizi kandırmak için yapıyor ben inanmam.
E, o zaman anam
Gerçek söylüyor. Kek verdim yok. Su verdim yok. Hiçbir şey yok. Gidiyor.
Nasıl ya?
E kim aldı o zaman?
Aa, cips yok.
Utku söylese belki inanmazdım da sen de söylüyorsun korktum.
Al kek de yok.
E kim aldı?
Al benim cipsim de burada yok. Kekim de burada yok. Suyum da yok.
E kim aldı o zaman?
E kim aldı o zaman?
Bakın beni çıldırtmayın. Biz seninle ikimiz vardık burada. Ablamla Ecem Su da yeni geldiğine göre bu evde o zaman biri var.
Anne ya.
Arayın bulun çabuk.
Tamam ya.
Kimse olmadığı için evde.
Arayın bulun.
Tamam ya.
Anne. Kim olabilir?
Nerede olabilir ki bu yiyecekler?
Burada kimse yok.
E burada da kimse yok. O zaman nerede olabilir?
Koltuğun altlarında da yoktur herhalde yani. Kimse oraya girer mi kendi eve?
Arayın her yeri arayın. Her yeri arayın.
E bacadan girmedi ya.
Bacamız yok zaten.
Aa, cipsim de burada, kekim de burada, suyum da burada. Ay sen mi sakladın bunları buraya?
Oğlum ben senin yanındaydım ya nasıl saklayabilirim?
Anne bir de bize diyorsun ki ben gerçekten var diyorsun. Sen yalan atıyorsun.
Bunların ne işi var?
Bunlar niye burada ya?
Bizi kandırmak için yaptınız işte.
Ne işi var bunların?
Bak kızım ben Utku'nun Utku ben senin yanında değil miydim oğlum?
O zaman Utku
Yanımdaydın ama bunları kim sakladı?
E kim sakladı? Ben de bilmiyorum kimin sakladığını.
o zaman Utku yalan atıyor. Bize şaka yapıyor.
Hayır doğru söylüyor. Hadi getirin bakalım. Gelin bakalım.
Biz de yeriz şimdi bunları.
Delireceğim ya.
Allah Allah.
Utku bize şaka yapmıyorsun değil mi?
Bu boş tabaklar ne?
Ya ne şey? Al bak benim cipsimle kekimin yerine bunları koymuşlar işte.
Evet.
Anne ya nasıl oluyor böyle?
Nasıl? Evet.
Gerçekten doğru söylüyor. Bak o cips o.
Ben arayıp bakacağım.
Hadi arayın bakalım.
Ben de arayacağım.
Aa bu kapı açıktı.
Evet, evet açıktı bu.
Bence rüzgar kapattı o kapıyı.
Evet.
Evet Rüzgar kapattı. Biz kapattık zaten.
E neden açıldı?
Anne bu adam kim? Bu adam,
Anne.
Bu
bu adamı, bu palyaçoyu bulmamız lazım.
Hemen polisi arayalım.
Bence de kim olduğunu bulmamız.
Ve bunu polislere vermemiz lazım.
Evet.
Bilenler yorumlara yazsın.
Evet.
Bilenler lütfen yorumlara yazsın.
Su da elimde kaldı.
Bay bay.